Merhaba arkadaşlar, ben sizlerle beraber Ro- Roblox'a takılmışım. Brawl Stars'ta efsane futbol maçı yapıyoruz. Girelim ilk maçımıza. Evet, bu futbol maçı oynayacağız. Brawl Stars. Evet abi, siz iki dakika kapışın. Ben sonradan Baba Fingo gibi geleceğim. Beni alamaz ki. Beni, beni alırmış. Öl lan, öl lan. Ölün hadi. Abi atacaktım ya. Ha, atar, atar, atarsın, atarsın. Bizimkiler atacak. Aynen. Yine ben geçtim buraya abi. Sonra böyle. Lan! Hayır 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 hayır. Ya daha geç bassaydım keşke. Saklanıyorum. Sonradan basıyorum. Ya bu işleri böyle oynayacaksınız arkadaşlar ya. <laughs> Bakın nasıl da kazandım. Bu maçı. Şöyle. Şöyle girelim bir de. Şöyle basacaksınız Shelly'yle böyle. Hadi abi. Aldık, kaç kaç kaç. Kanka pas at. Kanka pas at. Bak bu kendi kalesine mi atacak? Bizim kaleye atacak sandım ya. Oğlum öl. Kanka sen de bir gel yani, bir zahmet et. Oğlum bizim kaleye atacak bu ya, yürü git. Allah Allah. Sen bas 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 bas. Bundan sonrası sen de atamadın. Hmm. Yalnız Dynamike atsaydı efsane olmaz mıydı? Atamadı. Tut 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 tut. Abi tutun. Adamsınız, adamsınız. Öldüm. Hadi abi. Tutuyoruz, tutuyoruz, tutuyoruz. Atamazsın. Bizden şut geçmez hocam. Aa, dondum ya. Hadi abi. No no no. Tut abi, tut tut, topu tut, topu tut. Adamsın. İyi çevirdin. Geliyoruz abi. Abicim şu, şu atacak ya. Tutun abi şunu, tutun. Adamsın. O kaç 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 kaç. Bizimki oradan atacak abi, tamam. Oğlum sen hangi şeyle bizim...
Lan! Aa! Beyler beyler tutun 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 adamsınız. İleri abi, ileri abi. Hadi be. Atacaksın atacaksın atacaksın. Atamayacaksın. Sıfır sıfır. Geliyorum abi. Tutun abi, yiyemeyiz yiyemeyiz yiyemeyiz. Bu şutu yiyemeyiz. Hadi abi, hadi Spike, hadi Spike. Ben atacağım, ben atacağım, atamadım. Uf, bizimki attı. Bizimki son anda attı. Alırız. Evet arkadaşlar, bir maç daha atalım. Ama bu sefer bu sefer bu sefer Rosa ile girelim. Evet, ben Rosa ile şimdi bir yargı dağıtırız abi. Bas bas, Allah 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 Allah. Oğlum yürüyün lan. Bizi hiçbir şey tutamaz beyler. Allah Allah Allah. Yeah. Atın atın atın. Anam sert aldılar. Ama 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 yine de ama yine de biz bu golü atarız yani. Yani arkadaşlar görüyorsunuz ya. Hiç kaybetmek yok bugün. Kaybetmeden oynayacağız. Aha. Şu şeyi yükseltelim be. Oh. Kaç gündür bunu yükseltmeye para arıyorum arkadaşlar ya. Hadi abi. Bam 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 bam. Kaybetmek yok bugün. Öl lan. Aa, atmayacaktım ona. Bizimki atar abi, bizimki. Bizimki atamaz abi. Hadi abi. Hı. Geliyoruz abi, geliyoruz geliyoruz. Donma donma ya. Gel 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 gel. Ultini bana kullansana. Ultini. Oğlum ultini bana kullanacaksın sen. Hadi hadi. Ya. Kasıyor oyun. İnternet internet. Bas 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 bas. Ya abi. Bir yürüyün lan. Yürüyün lan. Yürüyün.
Allah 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 Allah. Ya oradan vursaydım atacaktım arkadaşlar ya. Hadi abi. Kaybetmek yok. Allah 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 Allah. Tuttum topu, attım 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 attım. Ben de abi, ben de. Ben de ben de ben de ben de. Hmm, yedi yüz canla. Atarlar oğlum. Anam yedik mi? Kim demiş? Ben çevirirsem yemezler. Bizimkiler tutar şimdi. Adamsınız. Gol yemek yok bugün. Öl. Öl. Sen de. Hadi abi, hadi abi. Atarsın, atamadı. Hayır lan. Oğlum bizi atamazsınız ki siz. Biz her türlü alacağız. Oğlum. Ben çevirirsem hiç kimse vuramaz. Tutun. Ya of abi, berabere mi bitecek? Abi yiyemeyiz ya. Koru bir şey yap abi. Abi yiyecek miyiz? Hayır, bugün kaybetmek yok. Basın beyler. Aa! Top bende, attım ileri. Hmm. Yeme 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 lütfen yeme lütfen yeme lütfen yeme. Hadi abi hadi abi hadi abi, geliyorum geliyorum geliyorum. Atamazsın atamazsın. Sen atamazsın o topu. Aa! Tut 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 tut. Aha, kıran kırana kıran kırana tut topu. Hadi abi hadi abi. Bas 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 bas. Hmm. Ölecek miyim? Ölmedim. Hala yaşıyorum, hala yaşıyorum, atabilirim. Aa! Uğur Pro atar. Nasıl aldım be? Çok iyi döndürdük ha bu maçı. Kaybetmek yok dedimse kaybetmem arkadaşlar yani. Bizim yalan sözcü halimiz yok. Başka bir şey oynayalım bu sefer. Hadi son maçı da son maçı da Rosa ile yapalım. Bir son maç yapalım, sonra kapatırız. Bugün kaybetmek yok.
Bas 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 bas. A F K ol, A F K ol. Hayır. Hmm. Karlatar. Karlatacak abi. Yürü yürü yürü. Yürü at adamsın. Bir daha bir daha bir daha. Öl lan.
Make like a tree and leap.
Lan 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 lan. Lan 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 lan. Ya bugün kaybetmek yok.
You go, girl. Rosa's my name.
Evet arkadaşlar, yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmamışsınızdır. Bir dakika şunu da söyleyeyim. Şimdi benim burada altmış iki tane elmasım var değil mi arkadaşlar? Buradan güzel bir otuzluk karakter gelirse alacağım. Ya da seksen kasıp seksenlik de alabilirim. Hiç belli olmaz. Ve bu videodan bu kadar. Umarım like atmayı ve abone olmayı unutmamışsınızdır. Hepinizi seviyorum ve bye bye.